Minişler küpe yapıyor bölüm 1. Bu arada arkadaşlar saate küpelerim olacak. Bir de minişlerim çünkü odama giremedim. Ay pardon, odama giremedim çünkü babam uyuyor. Ay abim uyuyor, minişlerimi alıp hemen kalktım. Böyle. Hadi gel. Anne. Sonunda açtık. Sonunda açtık burayı. Aynen. Sen burada kal. Ben de kasiyer olayım. Burada kalayım. Hadi o zaman birinci müşterimizi bekleyelim. <gasps> Burası yeni mi açıldı? Tam merhaba. Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Ben küpe yaptırmak istiyorum. Tabii buyurun buradan bakın. Yani küpeci zaten burası. Tabii. Şimdi burada bir sürü, pardon. Ay. Pardon, giriyoruz. Aa, burası küpecim gelimde. Merhaba. Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Ben küpe bakmaya gelmiştim. Tabii buyurun bu taraftalar. Ben bakabilir miyim küpelerinize? Tabii buradan seçin. Ay çok pardon, çok pardon. Önemli değil. Ben bunu istiyorum. Bu kalpli olanı. Tabii hanımefendi, sizi direkt içeri alalım. Ben sizi götüreyim. Gelin. Geldim. Burada bekleyin. Tamam. Tamam. Git istediğini al ve git. Ay, iyi geçecek. Aynen. Hemen bunu ben bir açayım. Çıkardım. Bunu hemen müşteriye götürüp kulağını delerim. Acaba ne kadar daha bekleyeceğim burada? Bir saniye sonra. Hanımefendi çok mu beklettim? Yok. Tamam, hemen getiriyorum. Getirir misin? Al. Bu muydu istediğiniz tam olarak? Bu muydu istediğiniz tam olarak? Evet. Kulağınız delik mi? Evet. Tamam o zaman. Durun, benim arkadaşım geç kaldı. O geldi mi size takacak. Tamam.
Geldin geldik. Ya, çok geç kaldın. Tamam, müşteri var mı? Evet, hemen koş, tamam. Geldim geldim, çok pardon. Geldim. Bu küpe istiyor müşterimiz. Tamam, hemen yaparım. Teşekkür ederim. Merhabalar. Merhabalar. Sizin kulağınızı deleceğiz. Böyle yatın. Delmeyeceğiz aslında. Küpe mi koyacağız, deleceğiz mi? Onu bilmiyorum. Küpe koyacağız. Onun için. Tamam, o zaman ayağa kalkın. Bu küpeyi mi seçtiniz? Tamam. Ben size takayım hangi kulağınıza? Bu kulağım şuraya mı? Aynen. Hemen şöyle takıyorum. Kapattığıma göre oldu, bir bakabilirsiniz aynada. Güzel olmuş. Tamam, hadi o zaman. Gelin kesiye getirelim. Onlara baktım, geliyorlar. Aa, güzel iş başardı, tamam. Gelin gelin. Bir şey sorabilir miyim? Ops. Pardon. Bir şey soracağım kızlar, bir şey olmasın. Buyurun. Güzel oldu mu küpem? Bana gerçi söyleyecek sesler size çok yakışmış. Bence de. Yani param kaç? 20 TL. Aa, ucuzmuş. Buyurun. Size arkadaşlarıma da söyleyeceğim. Ops. Çok çok pardon. Önemli değil. Asıl ben pardon. Teşekkür ederim. İyi günler. Arkadaşlar ben yaptığımda çalışmamış, onun için geri çalışmamış, onun için geri alıyoruz. Aferin sana, iyi iş başardın. Aynen. Ya işte öyle ya. Hadi git yine, geç kalma. Tamam. Hadi sen de yerini al, ben de. Tamam. Ay, burada ayakta durmak biraz zor. Bir saat sonra. Sesler ne? Bu arada merhaba hanımefendi. Dışarıda çok kişi var. Ne aldınız? Ne ünlüsü? Sadece bir müşteri aldık. Ne aldınız? Neyse. Neyse, merhaba. Merhaba. Küpe seçebilirsiniz. Ay, çok pardon. Evet, tamam.
Ben hangi küpeyi seçsem? Ben şu pembeyi seçeceğim. Kalpli pembeyi. Kulağınız delik mi deleceğiz mi? Delik. Sizi buyurun içeri alalım. Çiçek koş. Tamam geldim. Merhabalar, buyurun gelin benimle. Tamam. Siz burada oturun, ben size küpenizi getireceğim. Tamam. Hangi küpeyi seçmiştim? Bu küpeyi seçmiştim. Tamam o zaman hemen alayım. Ay çok pardon. Pembeyi hemen alayım. Aldım. Kapatayım. Bunu az önce gittim. Çok kişi var dışarıda. Hadi iyi işler. Geldim hanımefendi. Ay küpeniz gelmedi. Burada. Kulağınızı delmeyeceğiz duyduğuma göre. Evet, hemen size bunun arkasını getireyim ve yapıştıracağız. Elif arkasını getirebilir misin? Tabii ver, ben hemen yapıştırayım ve getiriyorum sana. Tamam, sağ ol. Geldim. Ah, sana bırakıyorum işi. Ay bırakamadım. Tamam ver, sağ ol. Teşekkür ederim. Ups. Çok pardon hanımefendi, hemen size bunu yapıştırıyorum. Alayım küpeyi. Ve hangi kulağınız? Bu kulağım olsun. Hemen bastırayım. Oldu. Bakabilir miyim aynadan? Bakayım. Güzel olmuş. Buyurun içeri siz alayım. Hem siz gidebilir misiniz? Ödemeyi yapacaklar kasada. Ay <laughs> tamam. Merhabalar. Bakabilir miyim küpenize? Oh, tabii ki de. Of, çok güzel, size maalesef yakışmış. Ay, ben de çok sevdim. Borcunuz 20 TL. Buyurun, size arkadaşlarımı söyleyeceğim. İyi günler. Pardon, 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 geçebilir miyim? Pardon.
Ben gideyim bir kişiyi. İkişer ikişer alalım mı? Olur. Gelin iki kişi iki kişi. Gelin iki kişi iki kişi. Bekleyin. Hadi kızım gel. Ay yine çok heyecanlıyım. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş geldik. Merhabalar. Küpe mi yaptıracaksınız? İlk kimden başlayalım? Siz birbirinizi tanıyorsunuz. İkiziz, ikimiz, ikizimiz de dışarıda bekliyor. Tamam, siz onu çağırabilirsiniz. Gelebilirsin. Tamam. Ay çok sağ olun. Merhabalar. Tekrar tekrar. Merhabalar. Bir kişi bir kişi alalım. İlk kim başlasın? Ben. Tamam. Tamam sen başla, tamam. Sizi buyurun gelin. Şöyle içeri alalım. Ay çok pardon, bir şey olmaz. Siz şöyle içeri alalım. Siz orada bekleyin tabii. Merhabalar tekrardan. Siz ne durun, ben size yardım edeyim. Hangi tür istersiniz? Tabii tabii. Olur. Merhaba tekrardan. Merhabalar. Hangi tür istersiniz? Bir bakayım. Hangi tür isterim? Doğru bir soru. Ben kuyruğuma bir turuncu kalp istiyorum. Tabii buyurun. Çiçek gel. Oo merhabalar. Ay çok pardon. Merhabalar. Merhabalar. Siz buyurun içeri geçin, ben sizin küpenizi alacağım tabii. Hangisini istedi? Turuncu kalp, yani sarı kalp. Turuncu gibi. Hemen ben size yardım edeyim. Turuncu kalbi alayım.
Alo anne. Pardon ben istemiyorum. Biz gidelim, annemiz istemiyor. Tamam, iyi günler. Allah garipti. Seni işe bırakıyorum. Allah Allah, birden anneleri aradı gittiler. Galiba izin vermemiş, yazık. Sıradakini çağırır mısın? Af, çok pardon. Şeye daldık. Sıradaki siz ikiniz gelin. Yani üçünüz. Merhabalar. Kızım ilk defa. Kızım ilk defa kulak deldirecek. Yani ikinci deldirdi de bir tane deldirdi. İkincisini deldirmek istiyor. Tabii ki basitsin. Ha, ben pembe pembiş pembiş. Tamam ki çıkalım, ben sana hemen vereceğim. Öbür kulağını ister misin peki? Pembiş, karpuzun öbür kulağı. Öbür kulağı başka seçeyim. Hangi? Maviş maviş. Tabii hemen sana maviş verelim. İki tane küpen oldu. O küpeyi alabilir miyim? Öbür kulağı dedik mi? Evet. Tabii buyurun. Oradaki kişi sizi götürsün. Gelin. Ve arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir dakika. Ve arkadaşlar ups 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 çok problemli. Ve arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizi kocaman öpüyorum. 15 100, 105 abone olmuşuz. 15 dedim yanlışlıkla. Çok sağ olun ve burası fans olduğu için hem minişlerim tutmuyor bilmiyorum. Hem de kartonda da tutmuyor. Hadi öptüm sizi. İyi geceler, iyi günler. Yani hadi bay bay.